Merhaba, Alaf Restoran kurucu şefi Deniz ben. Bugün Şamdan Plus'ı mutfağımızda ağırladık. Alaf'ın ikonik malzemeleriyle dört tane tabak hazırladık. Şimdi kısaca onlardan bahsedeceğim. Her tabağın içinde e, Alaf'ın e, dediğim gibi iki tane, bir tane e, ikonik malzemesi var. İlk tabağımızda bu on iki ay mağarada dinlenmiş deri tulumu ve küpte dinlenmiş peynirler. Bunun üzerine tasarladığımız bir tabak. Altında keçi ayran tereyağı var ve üzerinde kendi kuruttuğumuz boşnak etleri birazcık yabani semizotuyla birlikte. İkinci tabakta e, mevsimin getirdiği malzemeleri birleştirdik. Semizotu e, tam mevsimi. Klasik bir Anadolu pişirme tekniği, zeytinyağlı halinde pişirip yine semizotundan üzerine bir e, sosla birlikte servis ettik ve Antakya'nın tuzlu yoğurdu. O da aslında birazcık e, işin karakterini veren malzemelerinden biriydi. Üçüncü tabağımız Anadolu'nun asıl e, ikonik malzemesi diyebileceğimiz, birincisi firik, ikincisi kuzu eti. İkisinin tek lokmada birleştiği e, küçük atıştırmalıklar hazırladık. Firikten bir kornet yaptık. Firik buğdayından, firik bulgurundan bir kornet yaptık. Üzerine klasik bir kebabı e, bir dondurma halinde servis ettik. Ve üzerine birazcık olmazsa olmaz kebaptaki salatayla birlikte birleştirdik. Son tabağımız e, Alaf'ın olmazsa olmazları sakatatlardı. Oğlak sakatatları ile bir tabak hazırladık. Bir sakatat tridi. Oğlağın ciğeri, yüreği ve böbreğiyle hazırladığımız, altında pişi ve o sakatatların suyuyla servis ettiğimiz bir sakatat tridiydi. Bu yemekleri hazırlarken esinlendiğimiz üç dört temel e, giriş noktası var. Bunlardan bir tanesi kendi köklerimizi ifade ettiğimiz göç mutfağı. E, ben Yörüğüm, Alaf'ın kurucu şefi olarak köklerim Yörük ve bu Yörük köklerini restoranda ifade etmeyi baştan beri e, benimsedim ve çok seviyorum. Bir diğer tarafı mevsimin getirdikleri Alaf'ta. E, her mevsim, her geçiş döneminde e, malzeme odaklı yemekler giriyor. Ve bir diğer tarafı da e, Alaf'ın hiç tanışmadığı malzemelerle Anadolu'da keşfettikçe e, restoranı taşıdığı e, sahadaki aslında ifade, sahadan buraya taşıdığı bir ifade. E, bugün yapmadığımız Denizli Kale biberi buna örnek. Daha bir sene önce tanıştığımız ama menünün ana karakterlerinden biri olan Denizli Kale biberi e, tire karadutla birleştirip tatlı halinde servis ettiğimiz bir yemek. Şamdan Plus takipçilerine beni izledikleri için teşekkür ediyorum. Hepinizi Alaf'a bekliyorum.